Saygıdeğer Başbakanım, değerli bakanlarım, siyasi partilerin çok değerli genel başkanları, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli katılımcıları, Memur Sen'imizin bugünlere ulaşmasında emeği, alın teri ve gayreti büyük olan Onursal Genel Başkanım, hedefleri, hayalleri ve yürekleri büyük sendikalarımızın genel başkanları ve genel yönetim kurulu üyeleri, Türkiye'nin en büyük emek ve erdemliler hareketi, mazlumun, mağdurun, masumun sesi ve gücü Memur Sen'imizin çok değerli delegasyonu, değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler. Medeniyet davasının bilgi adamı, Mescid-i Aksa'ya hasret fermandarı, yedi güzel adamın aruz üstadı, fikrimizin cengaveri Mehmet Akif İnan'ın Bismillah ile yola çıkışıyla, ondan sonraki süreçte hakkı üstün tutma yolunda asla yolundan çıkmayışıyla bütün milletimizin hakkını teslim ettiği Memur Sen'imizin 5. olağan genel kuruluna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Alemlere rahmet, sevgililer sevgisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi anlama haftası olan Kutlu Doğum Haftası'nın Müslümanlara ve insanlığa hayırlar getirmesini diliyorum. Akif İnan'dan Onursal Genel Başkanımız Ahmet Gündoğdu'ya kadar az önce Günay Kaya Başkanımızın isimlerini saymaya çalıştığı ama saymakla bitiremeyeceğimiz teşkilat liderlerimizden ahirete irtihal edenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Nöbete devam eden ya da nöbeti devreden teşkilat mensuplarımıza şükranlarımı, minnetlerimi ve saygılarımı ifade ediyorum. Sayın Başbakanım, değerli divan ve çok değerli dostlar. Türkiye hem devlet hem millet olarak sivil siyasetin ve sivil toplumun bir asra yakın zamandır vesayet altından çıkarılışının ortak akılla, milli iradenin gücüyle ortaya çıkarılışının mücadelesini veriyor. 2000'den sonra millet ve onun seçtiği iradenin işbirliğiyle gerçekleşen sessiz devrimlerle sivilleşmenin, sivil siyasetin ve nihayetinde sivil toplum örgütlenmesinin önü açılmıştır.
Vesayetin ırgatlarına imkan, Memur Sen ailesine barikat kuran dönemler geride kalmış, eşit şartlarda yarışın başlamasıyla zor zamanlarda çıkılan yolculuk birlerden 111'e, 111'den 1111'e ve bugün 1 milyon 111'e yürümektedir. Onun için Memur Sen ailesi olarak bugün yeni bir döneme, 4 yıllık döneme başlangıç yapıyor. Geleceğe uzanmak üzere kararlı adımlarla güvenli yarınlara diyoruz. Türkiye'miz ise Yeni Türkiye sloganıyla yeni bir döneme doğru yol almaya çalışıyor. Millete ve medeniyete dair beklentilerin arttığı bu yeni dönemde sivil siyaset ve sivil toplum sorunlar üzerinden hesaplaşmayı değil, çözümler üzerinde uzlaşmayı önemsiyor. Önümüzdeki dönemlerde daha çok önemsemeli ve Türkiye'nin atmosferini, Türkiye'nin aydınlık günlerini daha çok artırmalıdır. Biz Memur Sen olarak şimdiye kadar gerginleştiren eleştiri değil, geliştiren eleştiri yaptık. Çözüm için yol açtık, yol olduk ve hep birlikte yol aldık. Önümüzdeki 4 yıllık dönemde de bu tarzımızı, sorunlardan beslenmeyi reddeden tavrımızı sürdürmeyi bir borç biliyoruz. Biz istiyoruz ki birlikte çözelim, birlikte çözelim. İnanıyoruz ki birlikte olursak, birliğimizi korursak, vesayet düzenine ve küresel şebekelerin operasyonuna yeni Türkiye hayali kuranların hayalleri kursaklarında kalacaktır. Biz biliyor ve inanıyoruz ki birlikte yol alır, birlikte yolculuk yaparsak Hira Dağı'nın meftunları Olimpos Dağı'nın meczuplarına galip gelecektir. Olimpos'un ırgatları, tetikçileri, işbirlikçileri, gezicileri, paralelleri, kandilcileri karşı koysalar da çağı kuşatan yeni Türkiye metaforu gerçekleşecek ve kadim medeniyete yolculuk daha gür bir sedayla devam edecektir. Saygıdeğer Başbakanım, kıymetli Hazirun, bu ülkede hak ve özgürlükler hep baskılandı. Yıllarca kamu görevlilerine örgütlenme hakkı verilmedi. Sendikalı kamu görevlisi devletin bekası için tehdit olarak görüldü. Sendikalar istikrarı bozma potansiyeli olan yapılar olarak algılandı. Kamu görevlilerinin toplu sözleşme hakkına sahip olması açısından devlet bunu bir felaket olarak algıladı, kamu maliyesi ise afet olarak gördü. Kamu görevlilerine toplu sözleşme hakkını birlikte getirdik.
Bize dayatılan korkuları birlikte yendik. İki dönem toplu sözleşme görüşmesi yaptık. Devlet yok olmadı, kamu maliyesi de batmadı. Yalnız toplu sözleşme masasında görüştüğümüz ve KPDK'ya devredilen konular ortada kaldı. Onun için ben bugün burada sizden 2005'ten sonraki memurlara bir derece hakkını istirham ediyorum. Sendikal haklar sac ayağımızın birisi eksik kaldı. Onun için gelin onu da bu dönem birlikte tamamlayalım. Örgütlenmenin önündeki en büyük engellerden birisi olan, örgütlenmenin tekemmülü olan grev hakkını bu dönem birlikte hayata geçirelim. Siyaset hakkını da birlikte getirelim. Master yapmış, doktora yapmış, dil bilen, çözüm geliştiren, millete hizmet, insana hürmet sunan kamu görevlilerinin bilgi ve birikimini siyasal zeminin potansiyeline kazandıralım. Bazı bölümleri bizzat kaleme aldığınızı düşündüğümüz Yeni Türkiye Sözleşmenizde iki kavramın altını özellikle çizdik ve özellikle önemsediğimizi buradan ifade etmek isterim. İnsan ve insan onuru. Artık bu ülkede insan hak ve özgürlüklerinin maliyeti değil, mahiyeti konuşulmalıdır. Biz Memur Sen ailesi olarak 800 bin aşan üye sayımızda, hizmet kollarının tamamında yetkili olan milli takımımızla bencil sendikal misyona sahip olmadık, bundan sonra da olmayacağız. Milletimizin her ferdinin insan onuruna yaraşır, hayat standardına, demokrasi standardına, hak ve özgürlükler kodeksine sahip olmasını arzuluyoruz. Bunun için bugüne kadar gerçekleşen sessiz devrimlerde genelde destek verdik, paydaş olduk, öncü olduk, yol açtık ve yol aldık. Çok önemli mesafeler kaydedildi ama olmamız gereken yerde henüz değiliz. Bu anlamda yeni dönemde, yeni Türkiye'de vazgeçilmez olan kadim medeniyet için en önemli iki parametre olan eğitim ve kültür konusunun yeni dönemin iki yol haritası olması gerekir. Yeni dönem, yeni dönem, yenileneceğimiz ve küresel rekabette yenilmeyeceğimiz dönem olmalı. Onun için eğitim ve kültür önemli.
Eğitim ve kültürde öze ve özel değerlerimize dönüş olmadığı müddetçe yaptığımız şey sadece bir serap olacaktır. Değerli Başbakanım, büyük devlet olmak, büyük medeniyet olmak, büyük hedeflere sahip olmayı gerektirir. Güçlü devlet olmak, hakkı, gücü hakkı hakim kılmak için kullanmayı gerektirir. Osmanlı, Selçuklu, Emeviler güçlü ve hakim devletlerdi. Güçlü devlet oluşlarını devlet görevlilerine, kamu görevlilerine verdikleri önemden ve onların hak ve hukukunu gözetmelerinden aldılar. Çağlarının gerektirdiği sistemi hayata geçirdiler. Bugün Avrupa'nın güçlü devletleri olarak kabul edilen Almanya, Fransa, İngiltere benzer şekilde davranıyor. Kamu personel sistemi güçlü olan devletler, kamu görevlilerinin haklarında asla kaygı duymadığı devletlerdir. Bu noktada güçlü Türkiye diyorsak, iş güvencesi noktasında tartışmaların olmadığı, kamu görevlilerinin iş güvencesini esnetme arayışlarının olmadığı bir fotoğrafı yakalamak zorundayız.
Sayın Başkanım.
Çünkü iş güvencesi bizim kırmızı çizgimiz, yeni Türkiye'nin de sınır çizgisidir. Değerli dostlar, çok kıymetli Başbakanım, yeni Türkiye ideali ve hedefi mesafe aldıkça bize karşı, milletimize karşı kurulan tuzaklar her geçen gün büyüyecektir. Gezi Parkı'yla başladılar, 17-25 Aralık'ta devam ettiler, 6-8 Ekim olaylarıyla bir kez daha ortaya çıktılar. Beyaz Türklerle Beyaz Kürtlerin işbirliğinin sonuç getireceğini sandılar. Yanıldılar ve yenildiler. Boyun eğmekten haz duydukları küresel baronlara ve onların sadık tetikçilerine kendilerini ispata kalktılar ama başaramadılar. Türkiye artık eski alışkanlıklarını geride bırakıyor. Kürtlerin, Alevilerin, Romanların kimliklerini reddeden gaddar devlet anlayışını çöpe atıyor. Bu son derece önemli. Siyasi bir proje olmayan, milli ve yerli duruş olan çözüm sürecine Memur-Sen olarak destek verişimizin altında yatan temel neden budur. Bu sürecin tekemmül etmesi yeni anayasa için son derece önemlidir. Çünkü çözüm süreci yeni anayasanın ön sözüdür. Yeni anayasa ise yeni Türkiye'nin ve güçlü Türkiye'nin yol haritasıdır. Yeni anayasa yeni Türkiye'nin ve dünya beşten büyüktür iradesinin miladı olacaktır.
Türkiye devlet ve millet olarak kendisine biçilen dar elbiselerden kurtulmaya çalışıyor. Demokratikleşme paketleri açıkladınız. Bunlar için müteşekkiriz. Ekonomik paketler, teşvik paketleri, tarımsal kalkınma için, kırsal kalkınma için, KOBİ'ler için, kadınlar, gençler için ayrı ayrı paketler açıklandı. Bunların tamamı birer birer bir kara tabloyu da ortadan kaldırdı. Milli gelir arttı, enflasyon azaldı. Ancak bu paketlere bir yenisini daha eklemek gerekir diye düşünüyorum. Yeni dönemin en önemli paketi sosyal paket, sosyal politika destek paketi, sosyal adaleti tesis paketi olmalıdır. Bu paket kamu görevlilerini, emeklileri, asgari ücretleri, 4C'leri, atama bekleyen öğretmenleri, taşeron işçileri kapsamalıdır. Mali ve sosyal haklarda ilave artışlar ve yeni haklar getirmelidir. Bu paketleri hayata geçirmenin en yakın zemini 7 Haziran seçimlerinden sonra kurulacak hükümetle yapılacak olan ilk toplu sözleşme masasıdır. Üçüncü toplu sözleşme olacak bu masanın bütçe disiplini altında esaret altına alınmasını beklemiyoruz. Bütçe disipliniyle adil paylaşım arasındaki dengenin gözetildiği bir toplu sözleşme arzuluyoruz. 10 milyon insanı ilgilendiren çalışanlar ve aileleriyle 10 milyon insanı ilgilendiren yeni toplu sözleşme sürecinin imkanları konuşması gerektiğini düşünüyoruz. Çok değerli Başbakanım, vaktinizin sınırlı olduğunu biliyorum ve sözlerimi bitiriyorum. Türkiye'mizin geleceğine ve gelişmesine katkı sunmayı hayat felsefesi kabul eden bir konfederasyon olarak şimdiye kadar hiç kamplaştırmadık. Ya oradansın ya buradansın ayrımına sokmadık. Ya komünistsin ya faşistsin demedik. Bütün milleti gözyaşı ve alın terinin renginin aynı olduğu gerçeğiyle kucakladık ve kuşattık. Kavga zemininde sendikacılık yapmadık. Onun için kavga zemininde rekabet yerine rekabet zemininde akademik hizmet sendikacılığı dedik. Güçlü Türkiye, güçlü sivil toplum örgütü dedik. Sosyal adalet, sosyal haklar ve özgürlük dedik. Yüksek ahlak ve bilgi toplumu diyoruz şimdi. Umutlar istikbalde, istikbal köklerdedir diyoruz. Bütün insanlığın kurtuluşu olmayan bir kurtuluş asla bizim kurtuluşumuz olmayacaktır diyoruz. Güçlü Türkiye için güçlü memur sen diyoruz bu duygularla. Eğitim bir sen, sağlık sen, diyanet seniyle. Ben bir sen, büro memur sen, toç bir seniyle. Enerji bir sen, birlik haber sen, ulaştırma memur seniyle. Bayındır memur sen, kültür memur sen, emekli bir seniyle.
Emekli Memur Sen ile engelli Memur Sen, kadın komisyonlarımız ve genç Memur Sen'imizle soylu mücadelenin doğru adresi olan Memur Sen'imizle kararlı adımlara, güvenli yarınlara diyor. 5. olan genel kurulumuzun ve önümüzdeki 7 Haziran genel seçimlerinin ülkemize, milletimize, insanlığa ve İslam'a hayırlar getirmesini diliyor. Sayın Başbakanımız ve bakanlarımız, siyasi parti başkanlarımız başta olmak üzere aramıza katılan, onur veren, şeref veren bütün misafirlerimize, teşkilatımızın liderlerine, siz değerli delegasyonumuza saygılarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.